Bir erkeğe yakışmayan tavır nedir biliyor musun? Küsmek. Kadınlar küser, çocuklar küser ama adamlar ayağa kalkar ve meselesi neyse çözer.
Ben sorunlarımı can yakarak çözüyorum anne. Sorun babam olunca onun canını yakmamak için kendi canımı yakıyorum.
Senin canın benim canım. Kimsenin canını yakmasına izin verme ki annenin canı yanmasın.
Ne yapayım anne? Babamın karşısına dikilip hesap mı sorayım?
Sebebini sor evladım.
Sebebi belli. Benim canımı sıkan şey sonuç. Kırk kere konuştuk aynı mevzuyu. Bir yere varamıyoruz.
Demek ki derdini anlatamıyorsun.
Çenem eskidi anlatmaktan. Senin kocan beni anlamamak için direniyor.
Demek ki anlayacağı dilden konuşmuyorsun. Sen babana anlatır gibi anlatıyorsun. O da sana çocuk muamelesi yapıyor. Tatar Ahmet'e anlatır gibi anlatırsan adam muamelesi görürsün. Ama dikkatli ol. Tatar Ahmet'le konuşurken lisanını iyi ayarlayacaksın. Sen ona dostlarının neden Tatar dediğini biliyorsun değil mi? Ölçüyü bir milim kaçırırsan hasımlarının ne demek istediğini anlarsın.
Kıyak tesbih. Ama benimkinin yerini tutmaz.
Harbinin tesbihi. Bir tesbih de o tutuşturdu elime senden sonra.
O senin eline bir şey tutuşturamaz. Sen almışsındır.
Aldım. Bundan böyle ellerinde ne varsa alana kadar da durmayacağım.
Ömer'in adaleti onlara da lazım.
Emanetleri ne yaptın abi?
Küçük Ömer bende. Sen büyüğünden haber ver. Ne oldu da balıktan vazgeçtin?
Bunlar gaddar adamlar. Adaletleri yok. Merhametleri yok. Vicdanları yok. Bunlara birinin dur demesi lazım. Lazım da ben onlar gibi gaddar olmadan bunu nasıl yapacağım?
Adalet sade merhametle olmaz. Ne demişler? Şeriatın kestiği parmak acımaz. Neden acımaz demişler? Hiç düşündün mü Ömer'im? Kangrendir de ondan. Mağdurun gözünü oyar. Malına, ırzına dokunur. Tetiği çeker, canına dokunur. Sen o parmağa merhamet edersen, mazlumu zulme uğratmış olursun.
Ya yanlış parmağı kesersem?
Senin vicdanın mıh gibi beynine saplanmış. Elin her tetiğe gittiğinde o mıh seni dürter. Onun için sen hiçbir zaman yanlış parmak kesmezsin.
Çekinme Ali Ekber. Sonuçta Ömer benim evladım. O nasıl seni mapusta yalnız bırakmadıysa biz de onu bırakmayacağız.
Baba, böyle düşünmene çok sevindim. Yeteri kadar üzüldük. Ömer de duyunca çok mutlu olacak.
Keşke o işlere girmeseydi. Ne diyeyim, sebep olanlar Allah'larından bulsunlar. Nerede şimdi? Cezaevine mi koymuşlar?
Ne cezaevi baba? Ömer Hüseyin Usta'nın dükkanında. Şimdi o sana huzursuzluk vermek istemez diye ben birkaç parça eşya getireyim dedim. Ama müsaaden olursa gidip getireyim Ömer'i. Baba iyi misin? Baba, baba iyi misin?
Ne oldu Ali, babanın bu hali ne?
Bilmiyorum anne, anlamadım. Ömer'den konuştuk. Başta yumuşamış gibiydi. Sonra kızdı galiba, cevap vermeden gitti.
Nazan Hanım, Berrin evde mi? Beş dakika beklesin, ondan sonra çıksın. Mustafa amcanın sana soracakları varmış dersiniz.
Aman iyi iyi. Kızsın gitsin, kavga etsin. Yeter ki küsmesin. Sen Didem'e söyle de kahvaltıyı hazırlasın, ben bir bakayım şunlara.
Tamam anne.
Alır mısın biraz?
Olur.
Afiyet olsun.
Birini mi bekliyorsun İskender? Aramızda sandalye bıraktın da.
Bilmem baba. Belki Ömer gelir.
Ne zırvalıyorsun İskender?
Zırvalayan ben değilim. Sen oğluna ne yaptığının farkında mısın? Millete racon yapacağım diye beni Ömer'e çırak yaptın.
Hakikaten böyle mi düşünüyorsun?
Anneme soralım. Nasıl düşünmeliyim? Turan'ın hediye diye kalemini, Gevaşlı'nın saatini, Harbi'nin tesbihini koyduğu masaya sen oğlunu koydun baba.
Ben seni o masaya koymadım İskender. O masada büyüklerle oturabilmen için yolunu açtım.
Çok merak ediyorum. Beni o balıkçıyla aynı seviyeye indirerek nasıl oturtacaksın o masaya?
Ömer'i senin karşına çıkaracaklardı. Senin yerine onu hazırlıyorlardı. Ben Ömer'i senin yanına koydum ki karşına çıkıp sana vakit kaybettireceğine icraatları sana yazsın.
Sen korkuyor musun?
Bu hayatta tek bir şeyden korkarım İskender. Evlat katili olmaktan. Korktuğumu başıma getirme. Sabri, arabayı hazırlasınlar.
Tatar'ın dilinden konuşmaya başladın. Ama lafla bir yere kadar.
Sen bana icraat de Güler Sultan. Laf benim en zayıf olduğum alan.